Kilis'teki bürolarına baskın yapılan İHH İnsani Yardım Vakfı'nın Suriye'ye yardımları devam ediyor. Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki vakıf deposunda Suriye'ye tırlarla insani yardım malzemeleri gönderiliyor. Yapılan yardımlarla ilgili ayrıntıları A Haber Yurt Haber Şefi Kerim Ulak aktaracak. Kerim, söz sende.
Banu, Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeyiz. Kilis'teki depolarına baskın yapılan İnsan Hak ve Hürriyetleri kısa adı İHH yardım deposundayız şu an. Şu an burada yoğun bir çalışma var. Suriye'ye koliler dolusu yardımlar arkamda görmüş olduğunuz tırlara yükleniyor. İHH Suriye Çalışmaları Lojistik ve Koordinasyon Merkezi'ndeyiz. Koordinasyon Merkezi'nden her gün ortalama 25 tır çıkış yapıyor. Şu anda forkliftlerle tırlara yükleme yapılıyor. Şu an yüklenen malzemeler bebek mamaları ve bebek bezleri üzerine yükleniyor. Hemen yan tarafında ise battaniyeler ve giyim malzemeleri yükleniyor. Şu an dediğim gibi gerçekten devasa bir depo burası. Depoda yaklaşık 100 kişi yoğun bir çalışma veriyor. Suriye'ye her gün tırlar dolusu yardım malzemeleri gönderiliyor. Son yaşanan operasyon sonrası yapılan yardımlarda da büyük bir artış olduğu yönünde bilgi aldık. Hemen buradan malzemeler forkliftlerle alınıyor. Diğer yandan hemen yan tarafta günlük 175 bin ekmek kapasiteli bir fırın var. Onu da birazdan size göstereceğim. Yapılan çalışmalarla ilgili son durumu yanımda bulunan İHH Suriye Çalışmaları Sorumlusu Sayın Muhammed Yorgancıoğlu'na soracağım. Muhammed Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, siz hoş geldiniz.
Efendim, son durum hakkında bize bilgi verebilir misiniz yapılan çalışmalarla ilgili?
İHH İnsani Yardım Vakfı Suriye Çalışmaları Koordine Merkezi'nde Reyhan'dayız şu anda. Bu merkezimizden günlük olarak 25 tır İHH İnsani Yardım Vakfı'nın Suriye içerisindeki çalışmalar için hareket etmekte. Yapmış olduğumuz yardım çalışmaları içerisinde neler var diye soracak olursak, çalışmalarımızı birkaç ana başlık altında toplamamız mümkün. Sosyal yardım çalışmaları, eğitim alanında yapılan çalışmalar ve sağlık alanında yapılan çalışmalar olarak değerlendirmemiz mümkün.
Şöyle kolilere bakalım Muhammed Bey, neler gönderiyoruz?
Şu anda arkadaşlarımız araçlara gıda, hijyen ve bebek paketlerinden oluşan yardım malzemelerini yüklüyorlar.
Evet, şöyle bir örnek gösterelim. Evet.
Şu an görmüş olduğumuz gıda paketimiz, standart gıda paketimiz içerisinde Suriyeli ailelerimize ulaştırmış olduğumuz yardım malzemelerimizi burada görüyoruz.
Şöyle aşağı alabiliriz.
Neler var içlerinde? Suriyelilerin daha doğrusu Arap coğrafyasının en önemli tüketmiş oldukları, vazgeçemedikleri zater ve zeytinyağı.
Vazgeçilmez.
Zeytin ve zater, zeytinyağı ve zater olduğunda zaten Suriyeli ya da Arap coğrafyasında ikamet eden kardeşlerimiz için yeterli olan malzemeler. Yine burada mercimeğimiz söz konusu. Kırmızı mercimekten sonra yeşil mercimeğimiz var.
Şeker yine Suriyeliler için vazgeçilmez en önemli unsurlardan bir tanesi. Bulgurumuz, pirincimiz,
Ya bir mutfakta olması gereken bütün unsurlar mevcut burada.
temel gıda malzemeleri bulunmakta. Tabii kahvaltılık malzemeler de var.
Kahvaltılık da var.
Bunların dışında yine aylık olarak göndermeye çalıştığımız kahvaltılık ürünlerimiz de bulunmakta. Bunlar tabii ki bir ailenin en temel ihtiyaç malzemeleri. Bunun dışında aylık olarak özellikle bebeklerimiz için bebek paketleri oluşturduk. Bir bebeğin temel ihtiyaçlarını içeren işte bebek sütü, çocuk bezi, bebe bisküvisi ve diğer ihtiyaçlardan olan.
Battaniyelerinizi de gördüm galiba.
Tabii şu an kış
Evet.
aylarında yaşıyor oluşumuzdan dolayı. Arkadaşlar bir battaniye açabilir miyiz? Kış aylarında yaşıyor oluşumuz, Suriye içerisindeki soğuğu da gözümüzün önünde bulundurduğumuzda.
Evet. Evet, şu an İHH logolu battaniyeleri görüyoruz.
Evet.
Evet, bunları kendiniz üretiyorsunuz.
Barış çalışmalarımız kapsamında göndermiş olduğumuz battaniyelerimiz ve İHH İnsani Yardım Vakfı olarak Suriye içerisinde bina etmiş olduğumuz çadır ve konteyner kentlerimiz bulunmakta. Tabii bu battaniyelerde yine gerek çadır kentlerimizde gerekse de daha iç bölgelerde soğuktan muzdarip olan kardeşlerimize, Suriyeli ailelerimize ulaştırmaya çalıştığımız yardımlarımız arasında.
Evet, Banu, şimdi yan tarafa geçeceğiz. Yan tarafta hemen günlük 175 bin ekmek kapasiteli bir fırın var. Makine bu arada Lübnan'dan getirilmiş büyük bir makine. 200 bin kapasiteli bir makine bu. Günlük 175 bin ekmek üretiliyor ve buradan Suriye'ye gönderiliyor her gün. Üretim aşamasını da size gösterelim. Muhammed Bey, sizi şöyle alayım efendim. Evet, buradaki çalışmaları da bize anlatın lütfen.
Şu an Suriye çalışmaları Reyhanlı Koordine Merkezimizde kurulu bulan Suriye ekmeği üreten fırınımızdayız. Günlük olarak 170 bin ekmeğimiz burada Suriyeli kardeşlerimize ulaştırılmak üzere üretimi gerçekleştiriliyor. 24 saat esasına dayanan bir çalışmamız var. Burada üretilen ekmekler gerek Türkiye içerisindeki koordine merkez, sağlık merkezleri olsun, yetim merkezleri olsun, gerekse Suriye içerisinde çadır kentler başta olmak üzere hastaneler ve daha iç bölgelere ulaştırılmakta.
Bu ekmeklere dikkatimi çeken Orta Doğu'nun en çok tükettiği ekmek türü galiba Muhammed Bey.
Tabii bu ekmekler bildiğiniz üzere Suriye başta olmak üzere Suriye, Lübnan, Ürdün gibi ülkelerde en çok tüketilen ekmek. Türkiye'deki ekmeklerden birazcık daha farklı. Suriyeliler Türkiye'ye ilk geldiklerinde Türkiye'deki ekmeği bayağı bir yadırgamışlardı. Çünkü alışık olmadıkları bir ekmek. Biz de İHH İnsani Yardım Vakfı olarak özellikle onların damak tadına uygun olan bir ekmek üretelim diye görmüş olduğumuz sistemi Lübnan'dan getirttik. Ve şu anda burada günlük olarak 170 bin ekmek üretilerek Suriyelilere hizmet vermek.
Bu üretilen ekmekler paketlenip günlük olarak Suriye'de tüketiliyor, doğru mu?
Suriye'deki fırınlarda daha önceden bu ekmekler şöyle rapta şeklinde hazırlanıyordu.
Evet.
Bir raptamızda 8 tane ekmeğimiz var. 8 tane ragif deniliyor tabiri caizse. Tek bir tanesine ragif olarak.
Ya kaç kişilik oluyor bu ekmekler şu an?
Şu anda bu bir ailenin bir öğünlük ihtiyacını karşılayabilecek durumda.
Bir öğün.
Bir ailenin bir öğünlük ihtiyacını karşılayabilecek durumda. Günlük olarak 20 ila 22 bin rapta arasında ekmeğimiz üretilerek gerek Türkiye içerisindeki az önce de söylemiş olduğum gibi sağlık merkezleri var. Suriyeli yaralıların tedavi görmüş olduğu hastanelerdeki tedavilerinden sonra gerekse yetim merkezleri ve en önemli ayağı da Suriye içerisindeki dağıtım noktaları, çadır kentlere günlük olarak ekmek gönderiyoruz.
Evet. Bu arada sizin Suriye tarafında da çadır kentiniz ve konteyner kentiniz var diye biliyorum.
İHH İnsani Yardım Vakfı olarak şu ana kadar faaliyette bulunan 6 tane çadır ve konteyner kentimiz var. Bunlardan 5 tanesi çadır kent. Reyhanlı'nın karşı tarafında. Bir tanesi yine çadır kent olarak Kilis'in karşı tarafında. Bunun dışında Kilis'in karşı tarafında yine konteyner kentlerimiz var. Yaklaşık olarak 850 tane konteynerden oluşan bir merkezimiz var. Kilis'in karşı tarafında Azez bölgesinde. Önümüzdeki bir hafta içerisinde de inşallah 1300 tane çadırdan oluşan 5 farklı çadır kentinde açılışını gerçekleştirmiş olacağız.
Çalışmalarınız yoğun şekilde devam ediyor. Evet. Banu şu an dediğim gibi merkezde yaklaşık 100 kişi çalışıyor. Bu çalışanlardan yaklaşık 40'ı Suriyeli. Tırlar dolusu her gün gıda malzemeleri Türkiye'den, dünyadan, birçok ülkeden, 76 vilayetten ofisi var İHH'nın 76 vilayette. Gelen yardımlar burada toplanıp Suriye'ye tırlarla gönderiliyor. Sayın Muhammed Yorgancıoğlu çalışmalarla ilgili bilgiler aktardı diyelim ve sözü merkeze bırakalım.
Kerim, sana ve konuğuna teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz. Sayın seyirciler, Bosna Hersek'ten Türkiye'ye destek.